Evet çocuklar, bu dersimizde ülkemizin komşularından bahsedeceğiz. Ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Komşularımız işte Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak, Suriye olmak üzere 8 komşumuz mevcuttur. Evet, ülkemizin komşularından bahsederken önce komşu kavramını anlatalım. Ülke komşuları sınırlar birbirine bitişik olan ülkelere komşu ülkeler denir. Ülkemizin 8 komşusu vardır. Bunlar kuzeybatısında Bulgaristan ve Yunanistan, güneyinde Suriye, Irak, doğusunda İran, Nahçıvan ve Ermenistan, kuzeyinde de Gürcistan olmak üzere 8 komşumuz var. Birbirine komşu ülkeler arasında sınırlar vardır. Bu sınırlardan izinsiz geçilmez. Ancak izin alındıktan sonra pasaport ve vize şartları sağlandıktan sonra sınır kapılarını geçilebilir. Havaalanları ve limanlarda sınır kapısı sayılır. Şimdi bu ülkeler komşularımız arasındaki sınır kapılarını tanıyalım. Bulgaristan'la aramızda Kapıkule sınır kapısı, Yunanistan'la İpsala ve Pazarkule, Azerbaycan'la Dilucu, Gürcistan'la Sarp, Ermenistan'la Alican ve Akyaka, İran'la Gürbulak ve Esendere, Irak'la Habur, Suriye ile Cilvegözü, Yayla Dağı, Öncüpınar, Mürşitpınar, Akçakale, Şenyurt. Bu sınır kapılarını görünce aklınıza şu soru gelebilir. Öğretmenim, diğer ülkelerle bir ya da iki sınır kapımız varken Suriye ile 6 sınır kapımız var. Neden? Neden biliyor musunuz? Suriye ile bizim kara sınırımız 911 kilometre. En uzun kara sınırımız Suriye ile. Bu kadar uzun kara sınırı olduğu için sınır kapısı sayımız da fazla. Şimdi komşularımızı tanımaya başlayalım. Bulgaristan. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'dır. Uzun yıllar Osmanlı Devleti'nin egemenliği altındaydı. Bu nedenle Bulgaristan'da Türklerin yaptığı sayısız köprü, cami ve benzeri mimari eser bulunur. Bulgaristan'da çok sayıda Türk yaşamaktadır. Evet, Bulgaristan yüzyıllar boyunca Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında yaşadığı için burada hem çok sayıda Türk nüfusu var hem de çok sayıda Türk kültürüne ait eserlerimiz mevcut. Yunanistan'a gelince, Yunanistan'ın başkenti Atina'dır. Atatürk'ün doğduğu yer olan Selanik bu ülkenin sınırları içindedir. Yunanistan'da uzun yıllar Osmanlı Devleti'nin egemenliğinde kaldı. Yunanistan'da Bulgaristan gibi yüzyıllar boyunca Osmanlı Devleti'nin egemenliğinde kaldı. Bu yüzden birçok tarihi ve kültür eserimiz Yunanistan'da mevcut. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yunanlar yurdumuzu işgal eden ülkeler arasına girdiler.
Talihsiz bir seçim yaptılar. Lozan Antlaşması ile sınırlarımız belirlendi ve Kurtuluş Savaşı'yla ülkemizden atılı Yunanlar. Bu ülkede çok sayıda Türk nüfusu yaşamaktadır. Nahçıvan ya da Azerbaycan. Neden ya da Azerbaycan dedim? Çünkü Nahçıvan özerk bir cumhuriyet. Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyet. Özerk cumhuriyet şu demek: İç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Azerbaycan'a bağlı. Başkenti Bakü'dür, Azerbaycan başkenti. Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyettir. Azerbaycan'ın tamamına yakın Türklerden oluştuğu için kardeş ülkedir. Azerbaycan, Türkiye her zaman birbirini kardeş ülke olarak tanımlar. Hatta Azerbaycan'la Türkiye arasında iki devlet, bir millet kavramı vardır. Azerbaycan ve Türkiye olmak üzere iki devlet var ama Türk milleti olarak iki milletten oluşmuş bir devletten meydana gelmiştir. Azerbaycan'dan en çok petrol ve doğalgaz alıyoruz. Gelelim Gürcistan'a. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'tir. Birçok alanda ticaret yapmaktayız. Bu ülke içinde Ahıska Türkler yaşamaktadır. Ermenistan'a gelince Ermenistan'ın başkenti Erivan. Birçok alanda ticaret yapmaktadır Ermenistan'da. Ermenistan bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı yıllarında Doğu Anadolu'yu işgal ederek burada Büyük Ermenistan Devleti'ni kurmak istiyordu. O zamanda Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu Ermenistan'ı Anadolu'dan atarak bu hayallerini gerçekleşmesine izin vermedi. İran. Başkenti Tahran'dır. Ülkemizin iki katı büyüklüğündedir. Bu ülkede yaşayan insanların yarısı Türktür. Evet, İran'da çok fazla Türk nüfusu var. Hatta İran nüfusunun yarısı kadar Türk olduğu söylenmekte. Halkın tamamı Müslümandır. Bu ülkeden petrol ve doğalgaz alırız. İran'da birçok tarihi eser bulunmaktadır. Irak. Başkenti Bağdat'tır. Irak'ta uzun yıllar boyunca, hatta yüzyıllarca Osmanlı Devleti egemenliğinde kaldığı için burada da birçok Türk kültürüne ait eserlerimiz bulunmakta. Suriye'ye gelince Suriye'nin başkenti Şam. En uzun sınıra sahip olduğumuz komşumuzdur. Az önceki sınır kapılarımızda da sayısını anlayacağımız gibi 6 sınır kapımız var Suriye'de. 911 kilometre sınırımız mevcut. Suriye, Osmanlı Devleti ve diğer Türk devletlerinin egemenliği altında olduğu için birçok tarihi eserimiz mevcut Suriye'de. Suriye 2011 yılında başlayan iç savaş nedeniyle önemli sorunlarla karşı karşıya kalan insanlar ülkemize sığınmışlardır. Türkiye, Suriyeli misafirlerine kucak açıp onların can güvenliğini sağlamış, temel ihtiyaçlarını karşılayarak dünyaya insanlık örneği sergilemiştir. Evet çocuklar. Ülkemiz dünya üzerindeki savaştan kaçan insanların sığındığı, zor durumda olan insanların sığındığı, misafir sayısı bakımından en fazla misafir barındıran ülke bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ülkemiz bu özellikle tüm dünyaya bir insanlık dersi vermekte.
Suriye'de yaşanan olaylar neticesinde oradaki insanlar kaçıp can güvenliği için ülkemize sığınmışlardır. İyi günler, kolay gelsin.